Kutsal Kitap'ın mitoloji olmadığına nasıl emin olabiliriz? Yazan Got Questions. Kutsal Kitap'ın Tanrı kaynaklı olması, onu yalnızca tüm kitaplar arasında benzersiz kılmaz, aynı zamanda dünyadaki tüm hazineler arasında da benzersiz kılar. Amerika Birleşik Devletleri'nin on altıncı Başkanı olan Abraham Lincoln, Kutsal Kitap Tanrı'nın bir kişiye verdiği en iyi armağandır der. Gerçekten de öyle. Tanrı, günahkar insanlıkla ilgili ebedi planını açıkladı. Ancak milyonlarca kopyası dünya geneline dağılmış olmasına rağmen bazıları Kutsal Kitap'ın gerçekliğini sorgulamaya devam ediyor. Kutsal Kitap bir mitoloji kitabı mı yoksa Tanrı'nın gerçek sözü mü? Bu soru herkes için oldukça önemlidir. Dini metinler genellikle ilahi kaynaklı olduğunu iddia eder. Tanrı'nın sözü olduğuna hiçbir şüphe bırakmayan kutsal kitapsa bu konuda benzersizdir. Gerçekleri incelerken dürüst yaklaşan bir kişi, kutsal kitabın Tanrı'nın imzasını taşıdığını görecektir. Tüm yaratılışı sözüyle var eden Tanrı, kutsal kitabı bizlere verdi. Mitolojiden farklı olarak kutsal kitabın tarihi bir çerçevesi vardır. Kutsal kitapta yer alan karakterler, tarihi metinlerle doğrulanabilir gerçek kişilerdir. Nebukadnetsar, Asur kralı Sanherib, Babil kralı Koreş, Hirodeş, Vali Felix, Pilatus ve diğerleri tarihi karakterlerdir. Kutsal kitabın tarihi Mısır, Hitit, Pers, Babil ve Roma imparatorlukları da dahil olmak üzere birçok ulusun tarihiyle örtüşmektedir. Kutsal kitaptaki olaylar Suriye, Mısır ve Mezopotamya gibi birçok bölgede gerçekleşmiştir. Tüm bu doğrulanabilir ayrıntılar Kutsal Kitap'ın bir mitoloji olduğu iddiasını çürütüyor. Kutsal Kitap biyoloji, jeoloji, astronomi, arkeoloji gibi bilim dallarıyla doğrulanabilir. Arkeoloji alanında son yüz elli yılda yüz binlerce eser keşfedildi. Örneğin Kutsal Kitap'ta Hitit uygarlığından bahsedilmesi bazı şüphecileri harekete geçirdi. Çünkü Hititler diye bir halk bilinmiyordu. Ancak bin sekiz yüz yetmiş altı yılında yapılan araştırmalar sonucunda Antik Hitit uygarlığının varlığı belgelendi. Arkeoloji, Kutsal Kitabın tarihselliğini desteklemeye devam ediyor. Henry M. Morris'in dediği gibi Kutsal Kitabın herhangi bir noktada hatalı olduğunu kanıtlayan arkeolojik bir bilgi, bulgu bulunmamaktadır. Mitolojiden farklı olarak Kutsal Kitap tarihi bilgilere önem verilerek yazıldı. Luka bir, bir dört şöyle der: Birçok kişi aramızda olup bitenlerin tarihçesini yazmaya girişti.
Nitekim başlangıçtan beri bu olayların görgü tanığı ve Tanrı sözünün hizmetkarı olanlar bunları bize ilettiler. Ben de bütün bu olayları ta başından özenle araştırmış biri olarak bunları size sırasıyla yazmayı uygun gördüm. Öyle ki size verilen bilgilerin doğruluğunu bilesiniz. Luka'da mucizelere yer verildi mi? Elbette evet. Birçoğu tanıklar tarafından doğrulanan mucizelerdi. iki bin yıl sonra şüpheciler Luka'nın anlattıklarına efsane diyebilir. Ancak bunu doğrulayacak bir kanıt bulamaz. Mitolojiden farklı olarak kutsal kitapta gerçekleşmiş kehanetler yer alır. Mitolojide kehanetlere yer verilmez. Ancak kutsal kitabın büyük bir kısmında kehanetlere yer verilir. Kutsal kitap yedi yüzden fazla konuyla ilişkili bin sekiz yüzden fazla kehanet içerir. Sadece eski antlaşmada üç yüzden fazla kehanet bulunur ve çoğu şimdiden gerçekleşmiştir. Bu mucizevi kehanetler sadece her şeyi bilen Tanrı'nın doğaüstü rehberliğiyle gerçekleşebilir. Mitolojiden farklı olarak kutsal kitap sayısız yaşamı değiştirdi. Ancak kutsal kitabı hiçbir zaman incelememiş olanlar başkalarının düşüncelerini benimseyerek şüpheye düşüyor. Oysaki herkes kutsal kitabı kişisel olarak incelemelidir. Kutsal kitabın ilkelerine göre yaşayın ve Tanrı sözünün sizi değiştirmesine izin verin. Bağışlama üzerine öğretilerini uygulayın. Tanrı sözünün bozulmuş bir ilişkiyi nasıl onarabileceğini görün. Öğretilerini inancınıza uygulayın ve sıkıntılı bir dönemde esenlik veren Tanrı'yı hissedin. Kutsal kitap her zaman işlemeye devam eder. Dünyanın dört bir yanındaki imanlıların Tanrı'nın yaşam veren gerçeğini duyurmak için hayatlarını tehlikeye atmasının nedeni budur. Gururuna teslim olanlar Tanrı sözünü reddediyor. Kişisel inançlarına bağlı kalmak isteyenler dürüstçe araştırmayı kabul etmiyor. Kutsal kitabın gerçek olduğunu kabul etmek, Tanrı'ya ve sözüne karşı sorumlulukları düşünmeyi gerektirir. Kutsal kitabın gerçek olduğunu kabul etmek, yaşam şeklini değiştirmeyi gerektirir. Erwin Lutzer şöyle der: Gerçek şu ki, özellikle dini konularda çok az insan açık fikirlidir. Bundan dolayı sapkın doktrinler ve ön yargılar nesiller boyu varlığını sürdürür. Her yıl milyonlarca insan kutsal kitabın gerçek olmadığını iddia ederek yaşamını kaybediyor. Herkesi kutsal kitabı açık fikirlilikle okumaya davet ediyoruz. Öyle ki Tanrı sözünün gerçek olduğunu anlayabilirsiniz. Yuhanna on yedi on yedi.